Kırmızı Koltuk'tan herkese merhaba. Geçen de fragman incelemesinde söylediğim bütün sözlerden utandım. Bu resmen bana kapak oldu. Gerçekten bunu itiraf ediyorum. Zack Snyder'in Justice League'i inanılmaz. Yani o çöp filmi, aynı konu, aynı şeyi izliyorsun zaten. Konu akışı, hikaye, her şey aynı. Ama müthiş bir keyif ya. Nasıl bir keyifle izledim. Yani olan olaylar, olayların sırası, ana mantık hepsi aynı olmasına rağmen nasıl bu kadar güzel hoşuma gitti. Yani 4 saat bitti, 2 saat daha olsun, daha da izlemek istiyorum dedim. Adam gerçekten dedikleri gibi vizyoner bir adammış. Bütün karakterlerin altını güzelce bir doldurmuş. Öyle acele acele gitmeyen, böyle yavaş, sakin sakin, sindire sindire bir film yapmış. Yani o B-movie tarzı olan, böyle cheesy olan falan, o ilkokul piyesi gibi olan filmi almış. Bir epik, destansı bir macera filmi koymuş önümüze. Yani nasıl? Helal olsun. Hiç beklemiyordum. Müthiş. Yani spoiler mı spoiler artık bu filmin olmaz diye düşündüğüm için patır patır da üzerine sahnelerini konuşarak gideceğim. Filmin başında karakterlere daha çok önem veriliyor falan filan. Ben zaten daha önce demiştim, başlar biraz daha idare eder demiştim ama sonlara doğru sapıtır falan demiştim. Böyle laflar etmiştim. İlk filmden daha iyi olacağını zaten bekliyordum ama şu seviyede bir film zaten asla beklemezdim yani. Dandik bir film bekliyordum ben açıkçası. İlkinden biraz daha iyi bir dandik film bekliyordum. Yani o ilk aşamalarda tamam çok güzel, iyi. Ben dedim ki bu ne zaman bunlar bir araya gelse bu film sapıtacak. Yok Superman'i diriltmeymiş falan filan. Hatırlıyorum eski Justice League'deki olayları falan. Yani nasıl ya diyorum, yani film iyi gidiyor ya. Birinci saatte falan yani az sonra buraları nasıl yapacak diyorum yani. Tamam bunlar hikayeye daha giriş aşamasındaki şeyleri güzel yaparsın da az sonra dedim tepe taklat gider. Sen Superman'in o dirilme, o dandik, o saçma sapan sahnesini bana nasıl bu kadar güzel yedirebildin? Yani onu o kadar güzel, güzel hazırlayıp önümüze koyup ve içine de böyle şaşırtıcı birkaç böyle o Flash'ın zaman ileri geri hareketlerini falan koydun. Abo! Ne yaptın? Yani sadece o da değil. Şeyin de öngörüleri, orada Cyborg'un da bir anda böyle gelecekle ilgili öngörü görmesi, o Batman'in rüya sahnesindeki olaylardan yine küçük küçük bize damlatmaları Mükemmel. O sondaki Rusları falan sallamış geçmişsin zaten. Bir de şeyi çok merak ediyordum. Superman'e karşı Justice League'in oynadığı o yine ilkokul piyesi gibi olan bomboş sahneyi. Ya o boş mekanı filmin başında Lois Lane'in ziyaret etmesiyle yavaş yavaş bize alıştırdı, alıştırdı, alıştırdı. Ondan sonra birebir aynı sahneler olmasına rağmen bile işte color grading'le falan nasıl yapacaksın diyordum. Gayet yapmış. Birebir aynı shotları color grading'le, şunla bununla yeniden ölçeklendirmeyle kadrajı mis gibi yapmış ve oradaki işte "Tell me do you bleed" sahnesini direkt atmış. Orada normal insanları da orada asker masker koymuş, şöyle ateş ediyorlar Superman'e falan. Yani o ortamı doldurmuş gayet güzel bir şekilde. Yani sondaki Steppenwolf'la dövüş o kadar iğrençti ki yani her şey aynı şekilde ilerlemesine rağmen gayet keyifli geldi. Steppenwolf'un arkası dolduruldu. Darkseid karakterini gördük. Ya bu karakteri de ben hep Darkseid Seyit derdim. Geçen de aşağıda dalga geçmişler benden ama adamın yazılışını ben ne bileyim okunuşunu hiçbir yerde karşımıza çıkmamıştı. Hep çizgi romanda şurada burada adını görüyorduk. Yani Dark Side, yani Star Wars'taki gibi Dark Side tarzı bir şey olsa anlayacağım ama bu da Darkseid yazmış. Demek ki öyle okunuyormuş. O da bizim <laughs> kusurumuz olsun. Geçen videoda Darkseid Seyit deyince birisi aşağıda yok artık şey Seyit Onbaşı falan diye <laughs> Darkseid Onbaşı diye öyle bir laf etmiş. Her neyse, Darkseid. Buna alışmam <laughs> zaman alacak ama çok merak ettiğim rüya sahnesine gelirsek, geçen de tamamen çöpe atılan, yani aslında Zack'in daha da bambaşka ilerisi için de fikirleri varmış ve hep bu filmle alakalı bir flashback olduğunu düşünmüştüm ben onun Batman ve Superman filminde. Yok, daha da sonrası. Yani yaratmaya çalıştığı evrendeki ileriki bir hikaye. Bu Injustice çizgi romanlarındaki ya da Injustice oyunu da vardır. Oraya bağlayacak bir devam düşünülüyormuş. Yapsın. Sonda bana gösterdiği o son Knightmare'deki ekip müthiş bir ekip ya. 2 saatte onları izlemek istedim ya. Batman bu sefer başka bir ekip kurmuş. Yine bir planlar peşinde falan. Kötü Superman zaten hep daha böyle ekranda görmek istediğimiz bir şey. Yani müthiş ya. Keşke buradan devam etse. Yani bu film, yani o berbat filmin üzerine şöyle bir filmin çıkması sinema dünyasında da inşallah bir şeyleri tetikler. Çünkü çok fazla oluyor. Yönetmen bir şeyler yapmak istiyor vesaire. Ama ne yapıyor? Yapan firma şurasını kes, uzun olmuş bilmem ne, onu değiştir bunu değiştir deyip adamın filmine karışıyorlar ya mesela normalde. Bunda konu öyle değil. Bunda başka bir dramatik olay var ama sonuç olarak sonrasında bunu yapıp önümüze koydu. İnşallah başka filmlere de örnek olur bu önerde çıkabilecek. Yani yapım şirketlerinin çok fazla yönetmene, şuna buna, senariste falan karışmayıp onların vizyonunu ortaya koymasına izin verir umarım. Ve umarım bu evrenin de devamı gelir diyeceğim ama Batman yeniden çekiliyor. Yani şimdi Superman'i de bir daha çekeceğiz gibi laflar var. Ama yani Müthiş müthiş ya. Şu evren, şu yapılan şey çöpe gitmesin ya. Injustice'a bağlamaları falan da görelim. Yani konuşulabilecek, söylenebilecek sahne sahne çok fazla şey var. O Rus elemanlar vardı, Rus aile vardı. Onu direkt atmışlar filmden. Müthiş. O yerden giden iğrenç CGI'ler yok. Ha, negatif yanı olarak ne diyebiliriz? Filmin başında bu Amazonların orada slow motion biraz gözüme batmıştı ama ondan sonra çok fazla batmadı. Şöyle baktım ekşide şurada burada burada falan biraz slow motion'lara falan laf edenler olmuş ama çok da batmadı bana. Sadece başta, çünkü aksiyon ortasında değil de Amazon kraliçesi kadın yürürken bile bir slow vardı. Ama çok da dert değil. Yani benim en negatif söyleyebileceğim şey bu filmde şu anda bazen çok böyle kulak tırmalıcı müzikler var. Daha çok Amazon temalı müzikler yine. Yani ben her Wonder Woman'ın çıkarken onun teması ya da böyle diye böyle bir arkadan böyle kadınların ağıt okuduğu gibi okuduğu böyle bir hüzünlü mü diyeyim ne diyeyim. Bak yani o tarz müzik Gladiator'a gidiyordu ama buna gitmemiş mesela yani. O arada çıkınca hoşuma gitmiyordu. İki babasının da arkadan sesini, eskiden söylediği cümleleri duyduğumuz bir sahne yapmışlar. O kıyafet seçme yerinde. Müthiş. Uçarken çalan müzik. Yani müziğe laf ettik ama Hans Zimmer'ın daha önceki filmlerde, bu film Hans Zimmer müzik yapmıyor ama daha önceden yaptığı tema müzikleri tek tek kullanılmış. O Flight müziği, o ilk uçuşta çalan müziği tekrar duymak yani gerçekten harikaydı. Yani Flash'ın arkası çok güzel doldurulmuş. Onun özellikleri falan filan. Cyborg karakterini pek sevmiyorum ama ona da güzel bir anlam yüklemişler. Yani en olaya etkisiz karakter Aquaman kalmış. Öncekinde böyle değildi. Öncekinde Flash falan hikayeydi yani. Ya gerçekten yani o leş filmden o kadar bu kadar keyifli bir şey. Ya 2 saat daha olsun izleyeyim dedim ya. Şu yeni ekibin macerasını göreyim dedim. Joker'li mokerli. Yani geçen demiştim ya artistik olsun diye bir Joker koymuşlar demiştim ama Joker'in muhabbeti, söylediği laflar. Yani daha sen diyor kaç tane bu paralel timeline'ın içine ettin de hala kendini şey yapıyor. Yani müthiş laflar, bu Injustice'a bağlayacak. <sighs> Valla 4 saatimi çok iyi değdi. Çok çok iyi yapılmış. Olmadık sahneler çöpe yollanmış hemen. Kullanılmış yepyeni sahneler önümüzde. Ayakları yere basan diyordum ya, işte bu. Ayakları yere basan düzgün bir film. Çok başarılı film. Herkese de tavsiye ediyorum. Yani bu tarz filmlerin desteklenmesi lazım. Umarım dünya çapında da çok iyi eleştiriler alır. Yani izlemeden Metascore'a bakmıştım. Yani Justice League 45 iken bu 56 idi. Yani çok bir zıplama değil. 11 puanlık bir değişiklik vardı. Demiştim yani herhalde benim beklediğim gibi çıktı falan demiştim. Yok. Yani ben Justice League'e eski 2017 versiyonuna 3 versem ya buna rahat 8 falan veririm. Yani bir Man of Steel seviyesine falan çıkmış.
Yani gayet gayet başarılı. O karakterleri yan yana gelince arkana poz verecekler falan, ben çok eğreti olduğunu düşünüyordum. Yok, bu film sana o kadar güzel hazırlayarak, zemin hazırlayarak sana veriyor ki bunları. Yani bir sıkıntısı yok yani. Bana kapak oldu. O kadar konuştum konuştum. Karşıma çıkan film mükemmel. Yani söyleyecek belki birçok şeyim vardır da unutmuşumdur. Tavsiye ediyorum, izleyin. Siz de aynılarını düşüneceksiniz. Keşke diyeceksiniz, bu evren bu şekilde devam etse diyeceksiniz bence. <sighs> Umarım bir yolunu bulurlar. Buradan da devam ederler. Tekrar Ben Affleck'i bu şekilde görürüz. Wonder Woman zaten devam eden bir şekilde ilerliyor. İşte Batman'i yeniden çektiler. Yapacak bir şey yok. Ama gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum ya. Bu da bana ders olsun. Yani öyle bilmeden etmeden baştan atıp tutmamak lazımmış. <laughs> Onu da öğrenmiş oldum. Kırmızı Koltuğun bir bölümünün daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.